Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün ben Emre, Enes ve Efe ile beraber bir Zengin Fakir bölüm iki çekiyoruz.
Hop taklaya geldim.
Bölüm üçte de belki beraber oluruz. Bir cumartesi günü gelir. Cumartesi bu cumartesi.
Ya Efe vurma.
Aga vurma Efe, Ene, Efe vurma.
Kime elmas attın?
Daha kimse kimseye vurmasın.
<laughs> Elması kılıcı.
Ben vurmuyorum.
Çık geç evine.
Hadi oğlum.
Emre kanki gel buraya.
A alın ya yataklarını bizden.
Gel.
Aynen yataklarımızı verin şerefsizler.
Oğlum bir tane yatak yok burada.
Gel. Eve temiz ayakkabıyla girin. Çok iğrenç ayakkabılarınız.
Gelin gelin burada. Oğlum ya Efe yataklarımızı alma.
Boş ver kanki.
Hayır, chest öküz gibi yatak var zaten.
Bakayım. O kadar zenginiz ki ne olduğumuzu bulamıyoruz Emre.
Aynen. <laughs> Hadi kanka çok iyi ya bu giye.
Yani şimdi şuradan ne zevk alıyorsunuz?
Evet kanki ne yapıyorsun?
Çok fakiriz.
Kanka çok Biliyorsun kılçık oldu.
Gel şunlardan bir şey.
Ya bu, bu diamondları ne yapacağız biz?
Gel gidelim bence.
Bilmiyorum ya. Bu diamondların tanesi elli lira.
Ya bin lira oğlum ne elli lira?
Abi gel gidelim.
Aynen bin lirayı. Benim ben zengin ve sen zenginsin.
Kanka şu fakirler çok acıyor.
Gel gel onlara sorarım.
Onlara azıcık para verelim mi?
Ben de.
Gel.
Tamam, bir tane kask atacağım ben.
Yok yok kanka gel bir elli milyon verelim onlara.
Tamam dur.
Kim, kim o? Kim o?
Ben bir tane diamond atıyorum.
Ee, Sizden bir şey istiyoruz.
Tamam. Kim o?
Sos fakiriz.
Ne istiyorsunuz?
Biraz para verebilir misiniz?
Alın.
Alın elli lira.
Alın.
Eee yalnız oldu.
yirmi altı milyon.
elli milyon. elli milyon.
Hadi gidin. Gidin şimdi istediğiniz gibi harcayın bu paraları.
Evet. Hadi gel.
Ne kadar da sevindiler. Bizde onlardan trilyonlarca var.
Aa dostum.
Oğlum bunu eve nasıl gireceğiz?
Gelme ya düzgün ya. Dostum bir de kralında sahte değil miydi?
Sahteydi. Onlar da hiçbir şey
Tamam değil mi?
Emre.
yapamayacaklar.
Tamam tamam tamam. Hadi sat sat bir şey yok hadi.
Efe teyzeli toy.
Efe'de elli, Emre Enes'te yirmi altı lira var.
Efe teyzeli toy.
Ben de
Evet kanka oğlum bizde iki bin küsür var bizde
Efe bu da teyze vardı.
Oğlum ben kestim onu
para.
Şu paralara bak.
galiba.
Dostum asıl bak buradaki paralara bak sen.
Ya of Efe ya.
Yukarıda biz zenginiz, onları bir yirmi altı lira buldular,
Bütün oruçları maçı
Oğlum.
artistlik yapıyorlar.
Bak.
<laughs> Tamam bakıyorum.
Oğlum buradaki paralara bak sen.
teyze yok ya. Uf.
Uh.
Oğlum bizde para
Teyze
Dur
kaynak oğlum.
yok.
onlara bir kürek vereyim ben. Diamond belki ihtiyaçlarına yarar.
Oğlum bu merdiveni oraya kim koydu?
Bilmiyorum dost. Alın şşt, gelin fakirler.
Fakirler gelin buraya. Size takla getirme olayı. Ooo kanka.
Ya git.
Ay adam koşuyor. Ahmet arkaya bak.
Al. <laughs>
Al.
Aa.
Zengin mi oldun?
O nasıl fakir lan, gözlükleri var aşağı boku var burada, nasıl, nasıl fakir bu?
Ben de anlamadım. İsteyen elime bakın.
Ya Efe vurma, Efe vurma, Efe vurma.
Vurmayın. Elime bakın, elime bakın.
Oo, aa, o ne lan? Dur.
Bir daha bak.
Bunu kim ister misiniz? Toprak istiyorlar. Kanka bunları toprak verelim elimdeki.
Bunu ister misiniz bakın.
Kanka gel elimdeki toprakları. Kanki gel.
Biraz.
Ey dostum.
O elli T L ile satıcıya bizden yani bir şeyler alabilirsiniz. Odun falan belki.
Tamam benim elli T L'm var.
Kanka onlar toprak satılır mı?
Diamond set verin bana.
Burada toprak al.
Diamond set verin bana.
Git buradan lan.
Ya oğlum hayır ya abi öyle bir şey.
Efe.
Diamond set yok sana.
Zaten on tane paramız var.
Abi gidin gidin satın alın kendinize.
İstediğimiz şeyi alabiliriz.
Kanka ya ailemiz çok zengin değil mi?
Ana, hadi gel biz de biraz içelim.
Kanka.
Abi gel. Ey, ey dostum.
Abi ne biçim konuşuyor ne içmesi?
Gel ya şey yapalım.
Dostum biz nasıl içeceğiz sorabilir miyim sana?
Kettle koyar mısın?
Ne?
Aptal aptal konuşuyorsun ya.
Kettle koy ya.
Gel şurada içme yerinde bir şeyler içek.
Ne içeceğiz? İçecek yok.
Ben bir şeyler yerim.
Al ben hepsini dün, dün akşam içtim.
Ha.
Ya.
Lan sen içtin mi hepsini?
Evet.
İnsan biraz ayırır.
Ne yapıyor kanka? İki tane kalmıştı, onları da içeyim bari dedim.
Gel abi al lan şunları.
Burada o kadar iron diamond var ki.
Bence şu kapıları
Hmm.
Dostum ben hepsini içtim.
Efe gel al.
Nasıl? Kanka orada.
Kusura bakma ya.
Alsana.
Onları sonra girmiştim, sonra bir baktım onları da iç, içmişim. Kanka.
Efe gel dur.
Ahmet.
Dur, pişirme yeri
Al.
Ahmet.
nerede?
Ahmet.
Al.
He?
Kanka sana da ayırmışım dün gece içerken. Bir baktım seninkileri de içmişim. <laughs> Arada.
Çok iyi alt etmişim.
Al.
<laughs>
Efe gel. Efe gel ya al.
Kanka yemek lazım mı sana?
Dostum yok, sende stick var mı? Stick.
Hey! Ne oluyor lan fakirler, bunları nereden buldunuz?
Şey istiyoruz. Bu, bot istiyoruz.
Siktirin gidin, altın şeyleriniz var lan.
Çok fakiriz.
Ya Efe ya!
Bakayım, vurmak yok.
Ne benim lan?
Lütfen, lütfen benim şey.
Üf! Ne benim?
Lan size para verdik, altın zırhlarınız var.
Alın şunları.
Ama bitti.
Bize ne? Bitirmeyecektiniz.
Hayır, bir şey alalım. Bir şey.
Alın o zaman şunları.
Ve.
Alın şunları.
Ah.
bakayım cidden elinde kapalı.
Alın şunu.
Oo abi çok teşekkür.
Hayır vermiyorsun alma.
O kadar zenginiz ki kankim.
E, neyi alayım?
Tamam ben ver, verdim hadi. Git git git.
Hep iş verdin.
Tamam işte oğlum. Bin lira, yüz lira. Annem babam geliyor mu? Hadi gidin fakirler.
Gel dostum.
Gidin fakirler. Gidin bir daha sizi burada görmeyeyim. Ya, abi Efe eşya alıyor chest'ten.
Yo.
Aldın abi, gördüm.
Ne?
Gördüm abi, pantolon almışım.
Baba ben bunu kendim.
Dostum su doldurayım, su içeriz. İçeriz yani bir şeyler.
Aynen kanka hadi. İçeri. Al kafandan oldu senin.
Ya, kafalık artist gözüktürmüyor.
Aynen ya, ben de çıkarım. Şeklimi yapalım.
Aa, şurada su var, ben içeceğiz.
Ne yapıyorsun sen?
Ne oluyorsun abi?
Alın bir bardak su içmek isteyen bir tane.
Abi ver ya. Ben onlara vermiyor bir şey. Ver bana.
Al ya bir tane al dostum, bize de var.
Bana.
Tamam alın. Atıyorum.
Git buradan.
Alın.
Alabilen içer. Sırayla isterseniz için.
Hadi gelin.
Dostum al. Git buradan, o benim. Dostum al. Hadi biz eve gideyim. Biraz içelim içki.
Ben bir tane su içtim.
Ya Enes senden mi koşuyorsun ha?
Dostum.
Kanka ver ya. Ver bana ya.
Gel içki yerimize gidip biraz içki içelim.
Sen ne biçim konuşuyorsun? Hadi kanka. Sende var mı?
Ne?
Şey. Anladın sen.
Dostum bir tane zombi eti mi yiyip su mu içsek?
Gel dostum ya. Bizim kafamız güzel. Gel.
Mum.
İçelim.
Alayım.
Oo dostum.
Hey!
Ya oğlum ya siz iki dakikada bir ge- geliyorsunuz.
Rahatladım.
Oğlum mum var.
O bot alıyorum.
Oo. Ya ne botu? Para ver.
Al sana para lan.
Gözüne girmişsin diyor. Lan bu fakirler şımarmaya başladı.
Efe çekil.
Aynen.
Verir misiniz iki tane?
Efe.
Ne istiyorsun fakir?
Efe çekil.
Yanıma gelsin şımardınız iyicene.
Enes sen de tişörtünü çıkarsaydın ya.
Bak şımardınız siz iyicene he.
Bot.
Birazcık para verdik, şımardınız.
Yiyebilir misiniz?
Yok mumumuz. Hepsini harcadık.
Hayır ben bot bot istiyorum.
Ya ama Efe ya.
Bot mu istiyorsun?
Ya ama her şey, Efe her şeyi mahvediyor.
Durun beyler, biz videoda bir videonun daha
Bu kadar.
Ben
sonuna geldik. Gelecek video kadar iyi günler. Takipte.